Bu geceler susmaz azizim. Kaç şiir kalemin ucuna kendini asar. Kaç şair katil olur sabaha kadar. Kaç aşk yaşanır pervasızca soluk soluğa. Ayrılık deryasında kaç sevda boğulur. Ya da Neşet Baba kaç defa türküleri son demine kadar yakar. Ahmet Kaya kaç kez kafasına sıkar. Sahi, sahi gerçekten var mıydı Cemaller, Nazımlar? Bu geceler, bu geceler susmaz azizim. Gittikçe ırar sabaha kavuşmalar. Şairler şiirlerine kıyar, türküler susar. Yalan olur Cemaller, Nazımlar. Ve gecenin ortasına yeniden sancılı bir yalnızlık doğar.